Herkese merhabalar. Kocaeli Başiskele DELPHINUM evlerinde satılık 2+1 site içinde daire. Dairemizin girişi, giriyoruz. Hemen sol tarafta bir adet mutfağımız mevcut. Mutfağa yemek masası sığmakta. Mutfak dolapları yapılı. Bu şekilde mutfak dolabımız mevcut. Burada bir adet balkonumuz var. Burada bir adet balkonumuz var. Sitenin iç görüntüsü bu şekilde. Kamelyalar, otopark da mevcut. Yüksek giriş. Şöyle yandaki daire gibi gösterebilirim. Şurası gibi. Daha da mesafe mevcut masa için. Bu taraf salonumuz. Salon alanımız. Televizyon ünitesi bölümü. Gümüşlük, 2 adet üçlü koltuk, 2 adet tekli koltuk, yemek masası sığmakta. Burada normal bir adet çocuk odası var. Çocuk odası bölümü bu tarafta. Burada da banyo ve tuvaletimiz mevcut. Banyo tuvalet alanımız burada. Yatak odası bölümü. Yatak odası da burası. Burada bir adet daha balkonumuz mevcut. Cam balkonla kapatılmış. Şu an kilitler var. Açmıyorum. Yani iki balkonlu daire. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.